Önce deprem oldu Samsat'ta. Orada da dediler bir yıl sonra teslim edeceğiz diye. Niye yapmadınız? Yedi yıl geçti.
iki bin on yedide Adıyaman'ın Samsat ilçesinde meydana gelen depremlerin ardından ilçede ağır hasar gören evlerin yerine Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından konut inşa edilerek hak sahiplerine teslim edildi.
Devlet gerçekten e, bize söz verdi, sözünde tuttu.
Evlerimizde memnunuz. Güzel evlerimiz, kullanışlı. Benim gönlüm rahat, içim rahat. Daha güvende hissediyorum.
Bizim evlerimiz güzel, biz evlerimizi seviyoruz. Doğalgazımız var, her şeyimiz dört dörtlük.
Evlerimiz şehrin yapısına, şehrin coğrafi konumuna da uygun.
Depreme dayanıklı evler yapıldı. Tek katlı yapıldı. Artık insan korkuyor yani.
Adıyaman depreminden sonra biz bu evlerin güvenli olduğunun farkına bayağı vardık zaten.
Dört tane deprem oldu. Çok şükür bir şey olmadı.
Şu anda çok güzel evlerde oturuyoruz. Evlerimiz çok güzel, depreme dayanıklı. Kendimizi güvenli hissediyoruz.